Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyerek sizlerleyim. Ve on dört Şubat haftası burç enerjileriyle buradayım. Yay burcuyla devam ediyorum. Ay burcu, yükselen burcu, güneş burcu, yay olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım haftaya dair sizleri neler bekliyor. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar sizlerin bu hafta araba gündemi olacak. Bir araba alımı satımı, arabayla ilgili bir gündem e, olacak. Bazılarınız kısa yolculukları bu hafta çok yapacak. E, ve şunu söyleyebilirim ki Yay burcunu bu hafta özetlemem gerekirse hem kızgın hem kırgın bir enerjide kimse beni anlamıyor diyeceğiniz bir hafta. Kimsenin sizi anlamadığını düşüneceksiniz. Çünkü beklentilerinizin, yani ne istiyorsanız planınızın bir altı yaşanıyor. Ne bekliyorsanız bir alt şekilde adım geliyor. Bu da tabii ki sizin için yeterli olmuyor. Kendinizi ifade etmek zorunda hissetmeyin. Kendinizi böyle birileri beni anlasın, birileri beni sevsin modundan elinizden geldiğince, mümkün olduğunca çıkarın. Çünkü siz bir e, ateş grubusunuz. E, tamam, kolay kolay düşüş yaşamaz. Bir yay burcu kolay kolay düşmez ama bu e, enerji düşüklüğünü, duygu boşluğunu da dibine kadar yaşadığınız bir hafta bazılarınız için tabii ki söylüyorum. Kızgınlıklarınız var, hazmedemiyorsunuz, üstesinden gelemiyorsunuz, adım bekliyorsunuz. Adım gelecek arkadaşlar. Aklınızdaki kişiden, hayatınızdaki kişiden size dair bir adım gelecek. Ama ne şekilde bekliyorsanız bunun bir altı. Görüşme bekliyorsanız konuşma, konuşma bekliyorsanız yazışma. O yüzden beklentinizi aklınızdaki kişiye karşı çok yüksek tutmayın. Bu sizin kızgınlığınızı arttırır diyebilirim sizlere. Aklınızdaki kişi için bu hafta nasıl geçecek, o neler düşünüyor dersek o tamamıyla gücünü sergiliyor. Dengeli durmaya, dengeli hareket etmeye gayret gösteriyor. Tam bir sabır enerjisi içerisinde ve aklınızdaki kişi ikilemde arkadaşlar. Acaba hayatında biri var mı? Acaba hayatına başka birini aldı mı? Bunun çok endişesini taşıyor. Yok yok, o böyle bir şey yapmaz. Beni çok seviyor ama ne yaptıysa görmek istemiyorum, bilmek istemiyorum, duymak istemiyorum. Bu yüzden her şeyi erteliyorum diyor. Ve ne olursa olsun aklınızdaki kişi dengeleri oturtacak, dengeleri sağlayacak, size karşı bir adım atacak. Bundan taraf bilginiz olsun. Ama o adım size az gelse de sevgili arkadaşlar, en azından dengeyi kurabilmek adına cevap ver, verin derim size. Muhakkak ki cevap verin. Yani karşı tarafı hiçbir şekilde cevapsız bırakmayın. Artı ya da eksi.
Enerjinize baktığım zaman sabır enerjisi içerisinde olacaksınız ama dediğim gibi bir kurban zihniyeti içinde. Yani sanki bu durum düzelmez umutsuzluğu olacak sizde ama ışığı görün ve lütfen umudunuzu yakalayın. Hani enerji ve duygu boşluğu her ne kadar yüksek gelse de size bunun ardı sıra gelecek olan güzellikler var. Yani sadece görmeyi bilmek lazım diyebilirim. Aklınızdaki kişinin enerjisine geldiğimiz zaman ise o tam bir aşk enerjisi içerisinde aslında. Aşkın cesaretini toplamaya çalışıyor. Aşkla cesareti göstermeye çalışacak sizlere ve bunu başaracak sevgili arkadaşlar. O attığı küçük adım var ya, o attığı küçük adıma sizden gelen cevaba göre sizin ilişkiniz bu hafta çok güzel bir şekilde toparlanacak diyebilirim sizlere. İş, meslek, kariyer yönüne bakalım. İşte başarı var. Lüksü çok seviyorsunuz, lüksü çok istiyorsunuz ve hayatıma güneş doğdu. Beklediğim buydu, istediğim anlaşma buydu diyeceğiniz maddiyatta ve kariyerde sizi böyle tamamıyla hem moral olarak hem maddiyat olarak ayağa kalkacak, ayağa kalkındıracak bir güzellikte yaşayacaksınız. Bunu da söyleyebilirim sizlere. Peki ben ne yapmalıyım kısmına bakalım. Yay burcuna tavsiye nedir? Kısır bir döngü içindesin ama kısır döngüden çıkmak da senin elinde. İlerle, yeniliğe adım at, yeni bir eğitime başla. Sana ne geliyorsa onu yap. Hakikate inan diyor kart sizlere. Peki melek mesajı alalım bir tane. Senin için büyük başarı zamanı. Tüm planların kutsandı ve mükemmel biçimde ilerlemek üzereler. Yakın gelecekte önüne beklenmedik iş fırsatları çıkabilir. Bunları kabul etmeyi düşünebilirsin. Bu durum muhteşem kariyer, kariyerli bir kişiyle ilgilidir. Çok çalışmaktan zevk alan, büyük, dürüstlük sahibi bu güçlü kişi sen de olabilirsin. Ve gerçekten işte ve kariyerde sizi muhteşem lükse götürecek bir adım, bir güzellik bu hafta bekliyor sevgili arkadaşlar. Aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de videomun altına numara bırakıyorum. Oradan bana WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle görüşmek üzere. Bay bay.